Elif Duru ne yapıyorsun babacığım?
Anahtarı almaya çalışıyorum.
Babacığım anahtarı niye öyle alıyorsun? Kapı açık ya.
Ne?
<laughs> Allah. Tövbe estağfurullah ya.
Kapı açık mıydı?
Hadi Elif Duru. Anahtar yok, araba kilitli. Ya Elif Duru ben sana dedim ya parkta oynayalım baba diyorsun. Al işte parkta düşürdüm anahtarı.
Aa baba servis açık.
Kızım aa, nasıl gireceğiz sunroof'tan Elif Duru?
Ben girerim.
Girebilir misin? Hadi bakalım. Atla.
Yardım et.
Dur dur dur, ayaklarını koy sadece. Önce ayaklarını koy. Dur. Heh. Kızım keşke terliklerini çıkarsaydım be. Neyse arabayı aç da önemli değil. Açtın mı?
Açtım.
Aslan kızım benim be. E nasıl arabayı çalıştıracağız?
Arabayı sen aç, iteklersin baba.
Arkadaşlar gene peşimi bırakmadı, markete geldi. Kesin bana bir sürü şey isteyecek. Bir yöntemini bulup bunları almamam lazım. Kafamda bir şey var. Hadi deneyelim.
Baba bundan alalım mı?
Al kızım al. Ne olacak?
Baba bundan alalım mı?
Al kızım al. Aa çok güzel ya bu yumurtalar, ben de severim.
Baba bundan alalım mı?
Al kızım al ya, sormana gerek yok babacığım. Direkt atabilirsin içine.
Allah Allah, babama ne oldu ki? Her şeyi alıyor. Bu işte bir şey var. Baba bundan da alalım mı?
Aa, al kızım al.
Baksana.
Hatta iki üç tane al Elif Duru.
Ya baba sana bugün ne oldu? Böyle keyfi çıkmıyor ki. Ben hiçbir şey almayacağım ya.
Arkadaşlar nasıl taktik ama hiçbir şey almadı. Taktiğim tuttu. <laughs> Hadi çocuklar hadi geç kaldık, markete gideceğiz. Ya Elif Duru yine unuttum anahtarı evde ya.
Ee, istersen açabilirim.
Ya nasıl açacaksın kızım ya?
Ya baba açabilirim gerçekten.
Tam yüz lira vereyim de aç.
yüz lira mı? Baba her şey zam geldi, artık bana da zam geldi.
<laughs> E kaç para vereceğim?
iki yüz.
Allah'ım her şeye zam gelmiş diyor. Buna da zam gelmiş. Al o zaman.
Ali Keremm aç ablacığım.
Ali Keremm mi? Lan sen de mi bu işin içindesin? Allah'ım gitti paralar ya.
Ali Keremm açmadı artık yüz yüz.
<laughs> Çocuklar markete gidip size abur cubur alacağım ama Ece'ye bakabilir misiniz?
Tamam.
Tamam hemen geliyorum, tamam mı?
Elif Su abla bana para verir misin? Hayır Ece ya, neden vereyim? Ben bunlarla gidip kendime bir sürü şey alacağım. Zor biriktirdim ben bunları. Ali Keremm bunu oynayabilir miyim? Acaba annem açmıyor. Annem Ece çok susadım. Çabuk bana su getir. Abicim ben burada oyun oynuyorum. Ne suyu ya? Ece üstümü getir. Üstüme giyineceğim. Ben nereden bileyim üstünü ya?
Ece, nasıl geçti zamanı?
Baba sen yokken abimler hep bize eziyet etti bana.
Ne? Eziyet mi ettiler sana?
Evet.
Ben şimdi onlara göstereyim. Onlara hiç abur cubur yok. Hepsi senin. Al aşkım. Elif Duru hadi hemen gidelim. Annem bekliyor. Anahtarlar yok. Elif Duru anahtar yok.
iki yüz lira ver açayım.
Ne?
iki yüz lira ver açayım.
Ya ne iki yüz lirası kızım, beni uğraştırma ya.
Ver açayım işte. iki yüz lira ver açayım.
Vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. Al yüz. Bu da iki yüz. Elif Duru bak beni uğraştırma. Kızım sende miydi anahtar?
Evet baba.
Gitti iki yüz lira. Arkadaşlar o dondurma ne ya? Birisi ısırıp koymuş herhalde. Bakabilir miyiz? Arkadaşlar ısırıp tekrar ısırıp tekrar dondurma dolabının içine koymuşlar.
Bakkalı kazıklamışlar. <laughs> Bakkalı kazıklamışlar.
Tüh ya.
Baba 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 baba, balığımın gözü çıktı. Yapıştırabilir misin?
Ne yapıştırması kızım ya? Bozulduysa at gitsin. Onunla mı uğraşacağız şimdi?
Of baba ya. Annem olsaydı yapıştırırdı.
Ne yani? Annen yapıştırıyor, ben yapıştıramıyor muyum? Sen şimdi görürsün. Ver bakalım şunu. Neymiş ya bu balık?
He baba he, yapıştırırsın. Anca elini yüzünü yapıştırırsın.
Neymiş? Bunu yapıştıramazmışım da annesi yapıştırmış. Görürsün sen şimdi Elif Duru. Bak ne güzel yapıştırıyorum. Bunu alıyorsun, sıkıyorsun. Şimdi sonra şunun kapağını açıyorsun. Bir de fıst yapıyorsun. Aa, Elif Duru parmağım yapıştı. Elif Duru, Elif Duru parmağım yapıştı. Babacığım nasıl çıkaracağım?
Ya baba ben senin zaten yapıştıramayacağını biliyordum. Bırak şunu ya.
Ya koş hastaneye ara, bir şeyler yap be.
Baba baba hemen acil gel baba, koş.
Ne oldu Elif Duru, ne oldu kızım?
Hemen tut ya.
Ya niye tutuyorum, ne var bunun içinde?
Bana soru sorma.
Ya kızım nereye gidiyorsun Elif Duru?
Nereye gideceğim baba ya, tuvalete gideceğim, tut sen onu.
Allah'ım tuvalete gidiyormuş ya, çıkmaz ki şimdi bu iki saat ya. Ya Elif Duru bilgisayarda bir sürü işim kaldı kızım, neredesin, hadi gel artık ya.
Oh ya çok sıkışmıştım, rahatladım. Baba?
Heh.
Baba sen
Ya neredesin Elif Duru ya? Kızım bunun içinde bir şey yok ki. Elif Duru.
Baba baba saçımın son dakikasında fön makinesi bozuldu ya. Saçım yarım kaldı.
Ya kızım dert ettiğin şeye bak ya. Gel ben hallederim.
Ya baba nasıl halledeceksin ya?
Gel kızım gel. Dur bakalım. Bak şimdi.
Baba ne yapıyorsun? Balonla ne yapacaksın?
Nasıl istiyorsun? Saçlarını nasıl yapayım?
Baba sadece şuralarına fön çek.
<laughs> Gel bakalım. Al sana fön. <laughs>
Anne.
Ay gözlerimde yaş.
Anne.
Çakın. Ay gözlerimde yaş. Çakın. Elif Duru, şu kartonla oynama kızım haşır uşur ya. Ya babacım ben kime diyorum ya? Allah illa attıracaksın bana. Bırak şunu. Ulan bu ne kadar ağır. Kızım bu boş mu ya? İlla attıracaksın beni çöpe ya. Ver şurada dursun da.
Baba.
Çöp. Lan ne var bunun içinde? Ali Keremm sen bunun içinde miydin oğlum? Ne yapıyorsun burada? Elif Duru, Elif Duru. Hep bana diyordun ya baba bana bir sürpriz yap diye.
Efendim baba.
Şimdi onu bir oyunla yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi parmaklarıma bütün faaliyetleri yazdım. Evde otur, sinemaya git, yemek ye, oyuncak al.
Hmm.
Hangisi?
Baba en son bunu söylediğin Oyuncak alayım bunu satıyorum.
Emin misin?
Eminim.
Bak bakalım neymiş. Evde otur. Ne yapalım kızım, artık evde oturacağız. Görüşürüz.
Baba hepsini evde otur yazıyor.
Ne? <laughs> Hadi görüşürüz Elif Duru. Elif Duru, Elif Duru. Terliğim orada kaldı kızım.
Of baba ya, bir parasını oynatmıyorsun. Ben mi alayım senin terliğini?
Hadi kızım ya, bu halde nasıl alayım, görmüyor musun Elif Duru ya?
Of baba of. Tamam alıyorum. Kendin alamıyor musun? Aldım baba.
Kızım ne yapıyorsun, kafama atsaydın bari. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu size anlatıyorum. Elif Duru, sen eğer bunda dokuz yüzü geçersen ve Eymen sen de bu boks makinesinde iki bin beş yüzü geçersen bu tablet sizin, tamam mı? Elif Duru başla. dokuz yüzü geçmen lazım. Oo, geçti birinci aşama, tamam arkadaşlar. Eymen şimdi sıra sende. Eğer iki bin beş yüzü geçersen bu tablet ikinizin.
Güveniyorum.
Hadi bakalım.
Hadi Eymen sana güveniyorum. Hadi.
Hadi bakalım Eymen. Allah'ım geçecek mi acaba?
Bakalım kaç.
Hayır. Olamaz. Tablet gidiyor sanki. Evet. Getirin buraya tableti, geçemediniz.